Merhaba, ben FasterArtz ekibinden Ümit. Bugün sizlere öğrenim, bugün sizlerle öğrenim videolarımızın üçüncü bölümüyle beraberiz. Aslında ikinci videoyu da bugün koydum. Ee, ancak bu öğrenim çok, yani bu ders çok kısa olduğu için bunu da hemen şimdi çekip atmak istedim. Ee, bugün çok e, zor gibi görünse de ama aslında çok kolay olan bir şey yapacağız ve çok da hoşunuza gider diye düşünüyorum. Kullanırsınız. Göz renginizi değiştireceğiz bugün. Ben browser'ımdan herhangi bir resim buldum yine her zamanki gibi. Ee, siz de işte kendinize de yapabilirsiniz veya işte ilk defa deniyorsanız kendiniz üzerinde denemenizi önermem. Çünkü göz küçük olduğu için ayarlamak daha zor olabilir. Gerçi büyütebiliyorsunuz. Neyse, konumuza geçelim. Şimdi göz rengimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, hemen şuradan e, ne yapıyoruz? E, ton ve doygunluk diyoruz. Sonra buradan ne renk yapacaksak gözümüzü, mesela ben şöyle bir mavi yapacağım. Bunu sonra içeri sokuyorum. Ve gördüğünüz gibi dışarısı da mavi oldu. Ben sadece içinin mavi olmasını istiyorum. Şuna iki kez tıklayıp ters çevir diyoruz. Bunu şöyle kapatıp fırça aracımızı alıyoruz. Fırça aracının boyunu biraz büyüteceğim ben. Ee, bu fırça aracı değil mi? Evet. Fırça aracımızı alıp boyunu ben biraz büyütüyorum şöyle. Evet. Sonra gözümüzü boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle özen vererek boyarsanız güzel olacaktır. Evet, çok da basit bir işlem olduğu için herkes yapabilir. Ee, şöyle etrafından geçtik. Şöyle kirpiğe de değdirmeden geçmek zor. Ama olsun. Biz şöyle yapalım hemen. Belli olmuyor zaten kirpikte. Ve gördüğünüz gibi kahverengi rengimize, yani eski hali bu. Şimdiki hali ise bu arkadaşlar. Ee, tabii bunu sizin bu şekilde kaydedelim. Ee, böyle oluyor. Ee, yaklaşık bir dakika bile sürmedi yapması, yapması, evet yapması. Ee, ama video iki dakikayı geçmiş şu an itibariyle. Her neyse, konuştuğum için <laughs> yani biz bunu yaklaşık bir elli saniyede falan bitirdik. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay bir işlem olduğunu zaten siz de gördünüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bize destek çıkmak isterseniz aşağıdan like butonuna tıklayarak bize ee, destek çıkabilirsiniz ve abone olursanız da bizi harbiden yani gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, bay bay.